Merhaba, ben Mustafa. dokuzuncu bölümde karşınızdayız. Melike de yanımda.
Merhaba.
Merhaba. Girişi ben yaptım. Çünkü Yay burcundayız ve ben Yay burcuyum. O yüzden böyle bir değişiklik yapma kararı aldık. Nasıl hissediyorsun kendini? Senin podcast'inde girişi ben yapıyorum bu bölümü.
Çok iyi hissediyorum. Çünkü yayları seviyoruz.
Teşekkür ederim.
O zaman sen girdin, sen başla. Anlat bakalım yayı.
Ya ben gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi severim şeklinde klasik bir yay anlatmaktan ziyade kendi içimdeki beni ben yapan bağlamlarda birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela ben hayvanlara bayılıyorum. Ama bütün hayvanlara. Yani ben papağan da öpmüş bir insanım. İşte gördüğüm bir salyangozu da kurtarmış bir insanım. İşte bir kedi gördüğüm zaman o kediyi de mıncırmış. Bir köpek gördüğüm zaman köpekle köpek olmuş bir insanım. Ve bu özelliğime bayılıyorum. Yani çalıştığım yerde de bazen köpekler oluyor. Yani o köpekleri böyle alıyorum, seviyorum, öpüyorum, rahatlatıyorum. Onlar da aynı şekilde beni rahatlatıyor. Böyle.
Başka?
Başka takıntılıyım.
Beklemeyiz bunu.
Yani normalde e, yay burcu ya takıntısı olur mu yay burcu aa, falan denir ya. Yok, çok takıntılıyım. Bazen insanları takabiliyorum, bazen durumları takabiliyorum, bazen bir kelimeyi takabiliyorum. Tabii üstesinden geliyorum, bir çözüme kavuşturuyorum ama bence yay burcu olmasaydı, hatta öyle bir grup var, yay burcuysan delisin. Yay burcu olmasaydı dünya bence sıkıcı bir yer olurdu.
Katılıyorum. Ama takıntı aslında çok da şaşırtıcı değil çünkü gerçekten yayın temellerinden biri de aslında fanatiklik, fazlaca kendini kaptırma. Bu, bu da aslında takıntıyı çağrıştırıyor gibi bence.
Evet, bir de çok merhametliyim. Yani içim hemen cız eder.
Çünkü Yay burcu dokuzuncu ev ve yine aslında dini ve spiritüel konularla da ilgili olduğu için filozof diyebiliriz yani. O hmm, ne denir ona? Gandhi gibi hani şifacı, o herkese böyle kapısını açan, ha ne olursan ol gel gibi.
Evet, Hazreti Mevlana.
Yani onu anlatabilir aslında. Peki Kuzey Ay düğümü yay olunca ne oluyor? Yine söyleyelim. Kuzey Ay düğümünüz yaysa Güney Ay düğümünüz de ikizler oluyor. Kuzey Ay düğümü yay burcundaysa Güney Ay düğümü de ikizlerde demek oluyor bu. Yani yay burcu temalarına bakalım önce. Temel, temel temalar nedir? Burada e, inanç geliştirmek, içsel rehberliği takip etmek, geniş bir vizyon. Yani dünya insanı olmak aslında buradaki temel tema. Bu kişi geçmişte, yani İkizler Güney Ay düğümü bölümünde bilgi peşinde koşmuş, Detaylara saplanmış, işte hep zihniyle hareket etmiş olabilir. Çok hızlı, bilgiler üzerinde de hızlı ilerlemiş olabilir. Artık büyük resmi görmek, anlam peşinde koşmak ve kendi içsel inanç sistemini kurmak zamanı aslında. Yani o merak duygusunu kendisini yarım yarım bilgilerle iletme, ilerletmesini bırakıp daha geniş bir vizyonla daha geniş bilgi. Yani kitabın iki üç sayfasını değil, bütün kitabı okumak aslında. Burada öğrenilmesi gereken dersler fazla düşünmek yerine sezgiye güvenmek, detayda kaybolmak yerine yüksek bakış açısıyla yaklaşmak ve kendi yaşam felsefesini oluşturmak aslında. Öğretmek, yol göstermek, keşfetmek, yani zihinsel bilgi yerine içsel bilgeliği geliştirmek. Sadece bilgi değil, anlam peşinde olmak, daha derine inmek yani bilgide. Yay burcu dokuzuncu evi temsil ediyor. Kuzey Ay düğümünüz dokuzuncu evde ise bu da hayatınızda uygulama, uygulamanız gereken temaları dokuzuncu ev vurgusuyla uy-, o, uygulayacağınız anlamına gelir. Bu da nedir? Bir eğitim yoluyla olabilir. Yüksek eğitim, yüksek öğrenim, bir üniversite, belki ikinci bir üniversite. Felsefeye ilgi duyarsınız belki ve felsefe yoluyla bu dediğimiz geniş vizyona erişebilirsiniz. Başka bir inanç, belki var olan inancınızı sorgulayıp başka bir inanca geçme veya inancınızda belli revizyonlar yapma veya da yabancılar yoluyla, yani yurt dışı deneyimleriyle bir seyahat olabilir, yerleşmek olabilir veya buraya gelmiş bir yabancıyla temas etmek, tanışmak olabilir. Yaşamın, evrenin bu büyük işte varoluşsal sorunları ve bu büyüme alanlarını bu yolla eğitim, felsefe, inançlar ve yabancılar yoluyla deneyimleyecek, deneyimleyecek olduğunuzu gösterir. Yani bu büyük o filozof kişilik, bilge kişiliğe ulaşmanızı istiyor hayat sizden. Kısa kısa bilgiler, kısa kısa yolculuklarla her şeyin tadına böyle ufak ufak bakıp geçmenizi değil, herhangi bir konuda bir şeyde, size gerekli olan bir şeyde derinleşmenizi, bilge olmanızı istiyor hayat. Dünya insanı olmanızı istiyor yani aslında. Her yerde, her durumda yaşayabilmeniz, sınırsız olmanız. Sınırlardan kasıt ülke sınırlarından bahsediyorum yani.
Anladım. Ben de gezmeyi tozmayı seviyorum. Başka ülkeler görmeye bayılırım.
Çünkü başka ülkeler ve başka insanlar deneyim demek.
Evet.
Hayatta da bunu yapmanızı istiyor Kuzey Ay düğümü Yay. Gezmenizi, başka insanlar tanımanızı ve başka insanlarda ve başka inançlarda derinleşmenizi istiyor aslında.
Anladım. Peki vücutta nereyi temsil ediyor?
Yay burcu vücutta bu baldır dediğimiz kalça ve oradaki damarlar ve kalçayı temsil ediyor. Tam o aşağı kısma doğru. Oraları temsil ediyor. Aslında şimdi düşününce yürümekle de çok alakalı, bir yerden bir yere gitmeniz için gerçekten o kalça ve üst baldırlarınıza ihtiyacınız var.
Evet.
Bütün yükü o taşıyor aslında.
Evet, yayda sürekli yürüyor.
Baktığında. Evet.
Bir hayat yolculuğunda. Peki e, tanıdığımız ünlüler var mı?
Varmış, Jim Carrey varmış.
Wow, bayılırım.
Ee, evet, Jim Carrey de çok e, az önce Robert Downey Junior'daki gibi aslında bir bayağı sorunlar yaşadı hayatında. Çok inişli çıkışlı bir hayatı oldu aslında. Önce şeye bakalım, Güney Ay düğümü ikizler olmuş oluyor. Yani geçmiş yaşamında, gençliğinde aslında ilk zamanlarında işte hızlı düşünen, esprili, çok yönlü ve aslında o esprileri yapmasına sebep olan hız, zihninin hızlı çalışması. Yani komedi dediğimiz şey aslında zamanlama, timing olayıdır. E, komedi yapabilmeniz için de timinginizin iyi olması gerekir. Yani nerede neyi hareketi hangi durumda yapacağınızı bilmeniz gerekir. Bunu bilmek için de beyninizin hızlı çalışması gerekir. Tam bir ikizler teması. Aynı zamanda ikizler eller kollar. Yani o eliyle koluyla çok hareketli bir oyunculuk sergiliyor zaten. Bütün o kült olmuş filmlerinde bunu görüyoruz. Taklit özellikle bunu gösteriyor. O yüz mimikleri, kelime oyunları, bunlar hep ikizler. Çünkü ikizler de Merkür, eller kollar dedik ama zihinle birlikte. Sonra yaya hayat onu sürüklüyor. İşte ne oldu? Depresyon, bir kız arkadaşını kaybetmişti. Öyle şeyler yaşamıştı sanırım.
Evet.
Bundan sonra işte felsefi sorgulamalara yöneldi. İşte spiritüel konuşmalar yaptığı görüldü. İşte bilinç, benlik, evren üzerine derin açıklamalarda bulundu. Sonra şöhreti bırakma kararı e, olmuştu. Bu da dünya, yayın dünyevi tanımlarından özgürleşme ihtiyacını yansıtıyor. Yani o da bir, e, bir nevi onun yolculuğu da hızı bırakıp hakikatin peşinden koşma öyküsü diyebiliriz.
Evet.
Bir tane daha var örnek. O da Emma Watson. O da sevilir. <laughs> Değil mi?
Evet. Harry Potter'daki hanımefendi değil mi?
Evet, onu ben diğer Emma ile sürekli karıştırıyorum. Şu an üç saniye düşündüm. Evet, o. <laughs> Emma Stone'la çok karıştırıyorum nedense isimlerinden dolayı. Onun da erken yaşta zekası, işte öğrenme kapasitesi, entelektüel kimliği falan hep bununla tanınıyor. Çünkü çocukken aslında ünlü oluyor. Biraz da olgun çocuk gibi de diyebiliriz. Ondan sonra ama yay yolculuğu zamanla işte o sahne arkasına geçerek işte kadın hakları konusunda biliyorsun aktivizm, feminizm felsefesi gibi şeylere yöneldi. O, o anlamda çok aktif. Bunlar işte hep yayın aslında temaları. Bunlar için mücadele etmek. Hatta Birleşmiş Milletler'de de bir kampanyası vardı. He for She diye kampanyalar. Onu da sadece bilgiyle değil inançla hareket eden bir figüre dönüştürdü yani böylece. O da kendi gelişimini daha yüksek bir misyona adadı. Bu da tam yayı anlatıyor.
Çok güzel. Tamam.
Oğlak'ta görüşürüz.
Görüşürüz.